These are the waters of Lake Van, located in eastern Turkey, a region known in history as Eastern Anatolia.
Bu sular Türkiye'nin doğusundaki Van Gölü'nün sularıdır. Bu bölge tarihi olarak Doğu Anadolu'dur. Bölge yirmi altı yıl boyunca bir iç savaşın azgın şiddetine maruz kaldı ve Birinci Dünya Savaşı ile birlikte bu savaşta yaklaşık iki milyon insan öldü.
For twenty-six years, this area suffered the rampaging violence of a civil war and a world war that claimed the lives of nearly two million people. Starting in the eleventh century, Turkish tribes from the plains of Central Asia moved westward, defeating the Persians and Byzantines along the way, conquering lands from the Arabian deserts to the Danube River in Europe.
Türk boyları on birinci yüzyıldan itibaren Orta Asya'daki ovalardan kalkıp batıya doğru ilerlemişler ve yolları boyunca İranlılarla Bizanslıları mağlup edip Arap çöllerinden Avrupa'daki Tuna Nehri'ne kadar olan toprakları fethetmişler. Bu boylar Osmanlılar olarak bilinmektedir ve kurdukları büyük imparatorluk altı yüz yıldan fazla bir süre ayakta kalmayı başarmıştır.
These tribes became known as the Ottomans, and their great empire had survived for more than six hundred years. The Ottoman Empire spanned from Persia and Arabia to North Africa and Southern Europe, ruled by sultans in the great city of Istanbul, a strategic stronghold where Europe met the Near East.
Osmanlı İmparatorluğu İran ve Arabistan'dan Kuzey Afrika ile Güney Avrupa'ya kadar genişleyip sultanlarca stratejik bir kale ve büyük şehir İstanbul'dan yönetilmiştir ki burası Avrupalılarca kendi yakın doğuları olarak bilinmekteydi.
Although most of its subjects were Muslim, the Ottoman government guaranteed complete religious freedom for its Christian and Jewish minorities.
Halkların çoğu Müslüman oldukları halde Osmanlı Devleti Hristiyan ve Musevi azınlıklarının dini hürriyetini tamamen garanti altına almıştı. Bu azınlıklar milletler olarak bilinmekteydi ve çoğunlukla kendi dini liderleri tarafından idare ediliyordu.
These communities, known as millets, were governed to a large extent by their own religious leaders. For centuries, Christians and Jews lived side by side with their Muslim neighbors.
Hristiyanlar ve Museviler yüzyıllar boyunca Müslüman komşularıyla yan yana yaşamışlar.
Among the empire's many mosques, churches and synagogues also stood in the cities and towns.
Şehir ve kasabalarda imparatorluğun çoğu camileri arasında kilise ve havralarda hizmet sunmaktaydı.
In the eighteen hundreds, European powers began to assert more influence upon Istanbul and to covet Ottoman lands.
bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa ülkeleri İstanbul üzerinde etkilerini arttırmaya ve Osmanlı topraklarını işgale başlamışlar. Bu güçlerin baskıları altında sultanlar ekonomik ve siyasi taviz veren bir dizi kararnameler çıkarmışlar.
Under pressure from these great powers, the sultans issued a series of decrees that granted many economic and political concessions. European nations could even issue certificates of protection to Ottoman subjects, making them immune to Ottoman law.
Avrupa ülkeleri Osmanlı halklarını Osmanlı yasalarından muaf tutacak koruyucu sertifikaları bile düzenleyebiliyorlardı.
In the nineteenth century, a great wave of nationalism swept across Europe and began to undermine the Ottoman Empire.
on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'yı büyük bir milliyetçilik dalgası sarmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nu zayıflatmaya yüz tutmuştu.
A series of wars for national independence broke out in southeastern Europe, supported by the great powers.
Emperyalist güçlerin himayesinde Güney Avrupa'da bir dizi milli bağımsızlık savaşı başlamıştı.
First Greece broke away, then Serbia, Romania, Bulgaria, and Montenegro.
İlk olarak Yunanistan ayrılmış, sonra Sırbistan, Romanya, Bulgaristan ve Karadağ.
By the start of the twentieth century, the Ottoman Empire had lost most of its lands in Europe and North Africa.
yirminci yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu Avrupa ve Kuzey Afrika'daki topraklarının çoğunu kaybetmişti.
Great Britain, France, and Russia, driven by their imperialist greed, drove a wedge between the Ottoman Empire's Muslim rulers and their Christian minorities.
Emperyalist heveslerinin etkisiyle İngiltere, Fransa ve Rusya, Osmanlı İmparatorluğu'nun Müslüman yöneticileriyle Hristiyan azınlıkları arasına ayrılık çizgisi çekmişlerdi.
Western attention soon focused on the Armenians, a Christian people, as a useful ally.
Batılıların dikkatleri hemen Hristiyan bir halk ve yararlı bir müttefik olan Ermenilere odaklanmıştı.
In ancient times, Armenians once ruled their own kingdom in Asia Minor.
Eski zamanlarda Ermeniler Anadolu'da kendi krallıklarını yönetmişlerdi.
Over the next two thousand years, they spread out across Anatolia and the Caucasus, a distinct minority that contributed much to Ottoman culture and society.
Daha sonraki iki bin yılda Anadolu ve Kafkaslar boyunca yayılmışlar, Ermeniler belirgin bir azınlık olarak Osmanlı kültürü ve toplumuna büyük katkılar sağlamıştı.
It's nonsense to think of the Armenians as an oppressed minority in the Ottoman Empire.
Ermenileri Osmanlı İmparatorluğu'nda ezilen bir azınlık olarak düşünmek çok anlamsızdır. İşin gerçeği onlar çok ama çok iyi geçiniyorlardı.
They got on very, very well indeed. They had ambassadors, foreign ministers, they ran banks.
Onlardan büyükelçi ve Dışişleri Bakanı olanlar bile vardı ve onlar bankaları yönetiyorlardı.
The Armenians are known as the most loyal of the Christian communities and religions.
Ermeniler, Hristiyan topluluklar veya milletler arasında en sadık olarak bilinirdi.
They're famous phrase. And uh, they were regarded with a certain amount of hatred even by the Greeks, who thought that they were far too close to the Ottomans.
Onlar ünlü bir ırktı ve onlar Rumlar tarafından nefret bile edilirdi. Çünkü Rumlar Ermenileri Osmanlılara fazlasıyla yakın olarak algılarlardı.
The empire's greatest enemy was Russia, which fought three wars against the Ottomans in the eighteen hundreds, capturing land and killing or driving out the Muslim population.
İmparatorluğun en büyük düşmanı bin sekiz yüzlü yıllarda üç kere kendisiyle savaşan, topraklarını işgal eden ve Müslüman nüfusunu öldürüp yerlerinden eden Rusya'ydı. on üç Temmuz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Anlaşması, Rusya ile Osmanlılar arasında barış sağladı.
On July thirteenth, eighteen seventy-eight, the Treaty of Berlin brought peace between Russia and the Ottomans.
Bu anlaşma ilk defa Hristiyan Ermenilere yönelik Avrupalıların endişelerine atıfta bulunmuştu.
It also addressed for the first time Europe's concern for the Christian Armenians. From that point on, Russia, France, and Great Britain made the Armenian issue their special concern.
İşte o zamandan itibaren Rusya, Fransa ve İngiltere Ermeni konusunu özel bir meseleleri haline getirdiler.
The Ottomans' belief in religious freedom began to work against them as hundreds of missionaries from Europe and the United States set up schools and hospitals across the empire.
Avrupa ve Amerika'dan yüzlerce misyonerin imparatorluk çapında okul ve hastane kurmasıyla birlikte Osmanlıların dini özgürlüklerine olan inancı kendi aleyhlerine işlemeye başlamıştı.
They focused their attention on Armenians.
Onlar da Ermenilere odaklanmıştı.
The missionaries brought with them some wonderful ideas about knowledge, about hygiene, about social organization, but they also contributed to the splintering of the empire.
Misyonerler beraberinde bilim, hijyen ve sosyal örgütlenme ile ilgili harika fikirler de getirmişti. Fakat onlar aynı zamanda imparatorluğun dağılmasına da katkı sağlamışlar. Onlar dini grupların Osmanlı merkezi hükümetine karşı sadakatlerini kaybetmelerine yardımcı olmuşlardı.
They contributed to the loss of loyalty by religious groups toward the central Ottoman government.
Many Armenians left the empire and went to schools in Europe and Russia.
Çok sayıda Ermeni imparatorluğu terk edip Avrupa ve Rusya'daki okullara gitti.
They caught the fire of socialist revolution and its philosophy that the ends justify the means.
Bunlar sosyalist devrimin ve onun başarıya giden her yol mübahtır felsefesinin ateşine tutulmuşlardı. bin sekiz yüz seksen yedide dış ülkelerdeki Ermeniler İsviçre'nin Cenevre kentinde Hınçak Partisi'ni kurdular.
In eighteen eighty-seven, Armenian expatriates formed the Hunchak Party in Geneva, Switzerland.
Üç yıl sonra da Taşnak Partisi doğmuştur.
Three years later, the Tashnak Party was born.
Her iki parti de Osmanlı İmparatorluğu hükümetine karşı ihtilal yoluyla Ermeni bir devletin kurulması için bütün Ermenilerin savaşması gerektiğine inanıyorlardı.
Both parties believed that Armenians should fight for their homeland through violent revolution against the Ottoman government.
Şimdi aslında bin sekiz yüz doksanlarda ortaya çıkan Ermeni terör örgütleri vardı.
Beginning in the eighteen nineties, we see the emergence of Armenian terrorist groups, such as Hinchak and Tashnak.
Hınçak ve Taşnak gibi. Örgüt olarak nasıl bugünkü terminolojiyle Amerika El-Kaide terör örgütü diyorsa, bunlar da o zaman bir terör örgütü gibi çalışıyorlardı.
In today's terminology, just like Al-Qaeda is called a terrorist organization, Armenians had formed a terror organization as well.
Which commenced assassinations and attacks in various places.
Suikast düzenliyorlardı ve baskın yapıyorlardı değişik yerlere.
Hinchak and Tashnak party leaders proclaimed that they would launch a campaign of terror against the Turkish and Kurdish people in eastern Anatolia.
Hınçak ve Taşnak Parti liderleri Doğu Anadolu'nun Türk ve Kürt halklarına karşı bir terör kampanyası başlatacaklarını iddia ediyorlardı.
In Istanbul, British Ambassador Philip Currie reported, "The aim of the Armenian revolutionaries is to stir up disturbances, get the Ottomans to react to violence, and thus get the foreign powers to intervene."
İngiltere'nin İstanbul Büyükelçisi Philip Currie şunları bildirdi. Ermeni ihtilalcilerinin amacı kargaşa çıkartmak, Osmanlıların da şiddete karşı tepki göstermesini ve bunun sonucu olarak da yabancı güçlerin buna müdahil olmasını sağlamaktı.
Fueled by Marxism and nationalism, the Armenian rebels declared war on the Ottoman Empire.
Ermeni ihtilalcileri Marksizm ve milliyetçiliğin dolduruşuyla Osmanlı İmparatorluğu'na karşı savaş ilan etmişlerdi.
In December eighteen ninety-three, Doctor Cyrus Hamlin, a Boston educator, reported that an Armenian revolutionary told him the following: "We will kill Turks and Kurds, set fire to villages.
Aralık bin sekiz yüz doksan üçte Bostonlu eğitici Doktor Cyrus Hamlin, Ermeni isyancılardan birinin ona şunları söylediğini aktardı. Biz Türk ve Kürtleri öldüreceğiz, köyleri ateşe vereceğiz. Öfkeli Müslümanlar isyan edip savunmasız Ermenilere saldıracak ve onları katledecekler.
Enraged Muslims will rise, fall upon defenseless Armenians, and slaughter them.
Biz can havliyle bunu yapacağız.
We are desperate. We shall do it."
Onların başka bir seçenekleri yoktu. Ve nitekim onlar da Müslümanlara saldırmalıydılar.
Consequently, they had better attack the Muslims because the Muslims were attacking them.
Çünkü Müslümanlar da onlara saldırıyorlardı ve böylece bu çatışma kaçınılmaz hale gelmişti.
Conflict became inevitable. There were no more neutral parties. There were only those who were on the Ottoman side and those who were on the Armenian
Artık tarafsız olan hiçbir grup yoktu. Ya Osmanlı'nın yandaşları vardı veya Ermeni ve Rusların yanında olanlar vardı.
Starting in eighteen ninety-four, Armenian revolts broke out in several cities across eastern Anatolia, including Trabzon, Sivas, Erzurum, Bitlis, and Van.
bin sekiz yüz doksan dörtten itibaren Doğu Anadolu çapında Trabzon, Sivas, Erzurum, Bitlis ve Van'da Ermeni isyanı başlamıştı.
Military revolt was always created by the Armenians. I mean, uh, and these were bloody incidents.
Olaylar Ermeniler tarafından çıkartılıyordu.
I mean, they would go and massacre a group of Muslims, uh, and uh, upon this provocation, uh, the government, or even perhaps uh, the local public, would go and repress uh, and massacre a group of uh, Armenians in return.
Yani bunlar kanlı olaylardı ve onlar da gidip bir grup Müslümanı katlediyorlardı. Ve bu kışkırtma sonucunda hükümet ve belki de yerli halk da gidip onları bastırırmış ve karşılıklı olarak bir grup Ermeniyi öldürürmüş.
Uh, the important thing for Europe, of course, was that the Armenians were being uh, a massacre of Muslims was not very important to them.
Tabii ki Avrupalılar için önemli olan Ermenilerin katledilmesiydi ve onların gözünde Müslümanların katledilmesinin hiçbir önemi yoktu.
Had
Onların yaklaşımı da buydu.
this attitude.
Ottoman authorities did retaliate, attacking and killing many Armenians.
Osmanlı güçleri misilleme yaptı ve onlara saldırıp çok sayıda Ermeniyi öldürdü.
While the Western press portrayed the Turks as ruthless killers, little is said about the Armenian revolutionaries and the helpless Muslims they slaughtered.
Batılı basın Türkleri acımasız katil olarak tanıtırken Ermeni isyancıları ve onların öldürdükleri çaresiz Müslümanlar hakkında pek fazla bir şey yazmıyordu.
Onlar güç kullanarak Ermeni halkının bağımsızlığını elde etmek istiyorlardı ki bu çok yanlıştı. Çünkü yüzyıllarca yan yana yaşadıktan sonra bu terörist faaliyetlerinden dolayı Türkler derin bir yara almış.